Maalesef bazen böyle vakalar olabiliyor Ruhsar'cığım.
Ya peki böyle durumlarda ne yapılabilir?
Böyle durumlarda yapılması gereken en doğru şey Mazhar'la onun kocasının aynı kişiler değil de ayrı ayrı kişiler olduğunu ona göstermektir Ruhsar'cığım.
Nasıl yani?
Yani Mazhar'ın o ölen kocası olmadığını göstereceksin. Arada bazı farkların olduğunu görmeli. Bu fark mesela kulak farkı, göz farkı, burun farkı, ne bileyim boy farkı gibi olabilir tabii.
Evet haklısın. Yardımın için çok teşekkür ederim Gözüm abla.
Aman rica ederim Ruhsar'cığım, ne demek? Biz de boşu boşuna gözüm abla değiliz herhalde.
O yaptığın şey nedir Gözüm abla?
Ben de Saadettin'cime çok özel bir tuzak hazırlıyorum Ruhsar'cığım. İnşallah bu faydalı olacak.
Aa, patatesle tuzak mı?
Hı hı.
Bu tuzağı anlayamadım.
Bak anlatayım canım. Şimdi bu fırçayla çok güzel bu patatesi zeytinyağlıyorum. Böyle gıcır gıcır. Sonra Saadettin'ciğim bu patatesi soymak için bıçağı eline alıyor. Tam soyarken bıçak cırt diye kayıyor, haşırt diye saplanıyor ve Saadettin'im ölüp bir an önce bana kavuşuyor inşallah.
Seni yeniden buldum Zeynel'im. Kader seni ikinci kez karşıma çıkardı. Zaten ben senin öldüğüne hiçbir zaman inanmamıştım ki. Canım kocacığım benim. Ama şartlar yeniden evlenmemiz gerektiriyorsa ne yapalım? Biz de evleneceğiz. Canım benim, Zeynel'im, canım kocacığım.
Arkadaşlar, piyasaya yeni çıkacak olan bu mühür marka otomobilin reklamını, tanıtımını çok iyi yapmamız gerekiyor.
Mühür mü?
Evet, arabanın markası mühürmüş. Ve firma aynı zamanda Kaşe ve Istampa adlı iki ayrı araba daha çıkaracak. Eğer bu reklamı çok iyi yaparsak demek oluyor ki diğer iki tanıtımını da biz alacağız.
<laughs> Hiç merak etmeyin Önder Bey. Öyle bir araba reklamı hazırlayacağız ki herkesin mühür marka araba alası gelecek.
Hadi arkadaşlar, göreyim sizi. Başlayın çalışmaya.
Merak etmeyin efendim.
Başarılar.
Bize güvenin efendim, bize güvenin.
Güveneceğim.
Yani kanka sen de öyle bir vaatte bulunuyorsun ki insan gerçekten iyi reklam hazırlamak zorunda kalıyor.
Boş ver, bir şeyler uydururuz. Beğenirse beğenir, beğenmezse zaten biliyorsun ne olacak.
Ama yani burada bunalıma gireceğiz şimdi yani.
Arkadaşlar bence arabanın beygir gücünü ön plana çıkartan bir reklam hazırlarsak bayağı etkili olur.
Beygir gücü bütün arabalarda var oğlum. Biz beygir yerine mesela böyle kaba ve itici bir hayvan yerine kaplan kullanalım. Mesela diyelim ki 160 kaplan gücünde.
Hadi ya, vejetaryen araba müşterilerini düşünürsek 160 bitki gücünde desek daha doğru olmaz mı?
Tamam. Ha, saçma bir fikirdi, kabul ediyorum.
Kolay gelsin.
Eyvah, eyvah buraya da geldi.
Bugün sana en sevdiğin yemekleri getirdim Zeynel'ciğim.
Zeynel mi? Zeynel de kim ya?
Macide Hanım çok teşekkür ederim ama bu getirdiğiniz yemeklerin benim en sevdiğim yemekler olduğunu hiç zannetmiyorum.
Bense senin en sevdiğin yemekler olduğunu eminim hayatım.
İyi, o zaman benim en sevdiğim yemekler döner, midye dolma bir de fındık lahmacun. Ha? Şiştiniz mi Macide Hanım?
Peki bakalım. Döner.
Döner.
Midye dolma. Ve fındık lahmacun.
Fındık lahmacun. Bu kadarına eşek şansı denir ya. Ay Allah, üçünü birden tutturdu.
Nasıl en sevdiğin yemekleri yapmışım değil mi Zeynel'ciğim?
Macide Hanımcığım, bu nasıl bir tesadüftür bilemiyorum ama ben hala Zeynel değilim.
Mazhar abi, çay, şeker.
Aa, Zeynel şeker kullan.
Ha? Hayır, hayır kullanırım. Çok şekerli severim ben. Ha.
Ama Zeynel'cim sonra geceleri çarpıntıyla uyanıyorsun bir tane.
Bana bak kadın. Bana bak kadın. Zeynel işkencesi diye yeni bir işkence türü çıktı ve sen bunu benim üzerimde mi deniyorsun?
Ama Zeynel'cim...
Bilemiyorum. Ama buradan bir an önce defolup gitmezsen polis çağıracağım.
Demek biricik karını kovuyorsun ha. Yazıklar olsun sana Zeynel.
Bak hala Zeynel diyor. Hala Zeynel diyor. Ya insana bu kadar Zeynel muamelesi yapılmaz ki.
Tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Sen al şu çayı iç de biraz sakinleş Zeynel.
Bana bak bir çakarım şimdi.
Tamam şaka yaptım ben. Kankacığım şaka yaptım. Bu bizim apartmana yeni taşınan kadın değil mi ya?
Ya maalesef o, evet.
Ulan ne çabuk bağladın lan kadını ha? Ulan yılansın sen, yılan ha. <laughs>
Aa, demek geceleri çarpıntıyla uyanıyorsun ha? Vay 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 vay.
Kim bilir artık kaç şiddetinde çarpıntı alıyor.
Zeynel Abidin Cümbüş'ten darbuka aldım. Çalayım mı abi?
Sen mi buldun lan bu espriyi? Gel öpeyim.
He.
<laughs>
Bazı insanlar iş yerinde cinnet geçirip kendi arkadaşlarını nasıl boğazlayarak öldürüyorlar şimdi çok daha iyi anlıyorum.
Bundan çıkaracağımız sonuç ne?
He. Bundan çıkaracağımız sonuç şu. Dağılın lan! Allah! Dağılın lan! Ruhum, ben biraz daha şarap istiyorum.
Tabii hayatım, nasıl istersen.
Hadi bakalım. <laughs> Tamam yeter. Sağ ol ruhum benim.
Bana bak aşkım, eğer o kadın hala manyaklıklarına devam ederse mecburen Gözüm ablanın tavsiye ettiği çözümü uygulayacağız.
Neymiş o çözüm?
Ölen kocası sana benzediği için seni o sanıyor. Biz de seni Zeynel'den ayırmak için fiziksel özelliklerini biraz değiştireceğiz.
Ne dediğinden hiçbir şey anlamadım ama neyse sonunda bu iş hallolacaksa evet. Tamam kabul ediyorum. Ha, buyurun kapı. Kesin o Zeynel Kolik Macide Hanım gelmiştir. Bir bakayım ben şuna.
Ya dur hayatım, acele etme. Aa, dur bakalım o mu değil mi?
Ne oldu? Bak.
Evet, gelen Macide.
Ah, ne yaptın bana?
Planı uygulamaya başladım.
Ah, <laughs> yeni türkünün solistine benzedim ya, şu hale bak. Tak etti canıma.
Merhaba tatlım. Bugün iş yerinde olanlar için çok üzgünüm. Sana en sevdiğin tatlıdan yaptım.
Ha, en sevdiğim tatlı mı? Neymiş bakayım o?
Tel kadayıf.
Ne? Tel kadayıf. Ben nefret ederim. Hiç sevmem tel kadayıfı. En sevmediğim tatlıdır. Çünkü ne zaman tel kadayıf yesem böyle saçlarımı yiyormuş gibi oluyorum. Gördüğün gibi benim saçlarım böyle kıvır kıvırdır aslında. Artık beni Zeynel'e benzetmekten vazgeçersin. Ha?
Birincisi Zeynel de kadayıftan nefret eder. Seni denemek için yaptım tatlım. İkincisi şu fotoğrafa bir bakar mısın?
Yok artık deve, çüş, yuh.
Ay kafayı yiyeceğim ya. Ya biz çok şanssızız aşkım ya da bu kadın çok şanslı.
Artık senin Zeynel olduğuna %100 eminim canım.
Ben de Mazhar olduğuma %200 eminim canım. Neyse ben sizi tutmayayım. Siz şimdi evinize gitmek istiyorsunuzdur. Hadi.
Hayır, öyle bir şey istemiyorum.
Yo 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 istiyorsundur. Hadi güle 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 güle.
Aa, Zeynel'cim bir dakika canım.
Ya Zeynel olsam bir dakika durabilirdim ama Zeynel olmadığım için bu teklifini geri çeviriyorum. Hadi güle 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 güle.
Ama tatlım Zeynel'im.
Aa, tatlım matlım yapma. Hadi hadi doğru evine komşu güle güle komşu hadi. Ay yani.
Eğer biraz daha bu evde durmuş olsaydı onu önce besili bir köpek yapıp ondan sonra da uzak doğu mutfağına gönderecektim vallahi.
Ya aşkım şöyle düşününce aslında kadına hak da veriyorum ya. Ne yapsın? Ölen kocasını hala seviyor ya.
Ama ben de kocamı çok seviyorum.
Güzelim ben de ne yapayım bu kadar rağbet hangi birine yetişeyim ya? Ah, ah, ah. Geldi galiba gene eyvah.
Dur bakayım o mu? Aman bu gelen ailenizin salağı.
Aa, Reyhan mı? <laughs> Olsun. Gördüğün gibi o da kadın ve yani kadınlar sürekli benim kapıda. Geldim Reyhan geldim. Geldim güzelim geldim. <laughs>
Mazhar Bey! Mazhar Bey denilen Zeynel Bey yok mu?
Yok.
O zaman söyleyin o Mazhar denilen Zeynel Bey'e onu son kez affediyorum. Derhal nikah masasını hazırlayıp beni oturup beklemesini istiyorum, o kadar.
Olur söylerim Reyhancığım.
Uy, salak bu ya.
Ha!
Ne var?
Aklıma gelmişken söyleyeyim. Söyleyin o Mazhar Bey denilen Zeynel Bey'e o Macide denilen kadın salayla evlenmesin.
Ha, anlaşıldı. Yani olur söylerim. Hadi güle güle.
O kadar.
O kadar. Tamam hadi Reyhan.
O kadar. Kesin kararlıyım.
Sinirlenme. Sen asabını bozma. Zaten sinirlerin gergindir senin. Hadi gidelim. Aa, <laughs> hoş geldin baba.
<laughs> Merhaba Mazhar Bey evladım.
Hoş geldin.
Oo, yeni saçlarını güle güle kullan. Yalnız bu saçların şampuan masrafı çok fazla olur. Dikkat et.
Ya, kestireceğim zaten ya.
Ey, aman Allah'ım kadayıf. Sen yemiyorsan ben yiyebilir miyim?
Hepsini ye. Afiyet olsun baba. Ruhsarcığım ya şunu da versen. Çok sıkıldım sıkıldım hadi.
Ay seni şu saçlarından kurtarayım bari.
Ay. Sağ ol Ruhsar'cığım, sağ ol.
Ay, yağmurlar kesiliyor aşkım, benim gitmem lazım. Bu arada o manyak kadın gelebilir, seni bari değiştireyim öyle gideyim.
Yani, evet Ruhsar, hadi yap bakalım bir şeyler. İyi tamam hadi güle güle. Bana bak dikkatli git. Şimdi don yapmıştır kayarsın. Fazla sürat yapma.
Harika olmuş. Kim yaptıysa ellerine sağlık. Hadi oğlum ben kaçıyorum. Çok önemli bir işim var çünkü.
Güle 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 baba güle güle.
Görüşürüz.
Tamam yine gel ha, kadayıf bol alırız ya. Biterse alırız.
Merhaba. Aa, kulaklarım.
Artık beni eski kocan Zeynel'e benzetmekten vazgeç. Aramızdaki o büyük farkları görüyorsundur umarım.
Aranızda kesinlikle hiçbir fark görmüyorum şekerim. İşte kanıtı da burada.
Maşallah orada da maden var galiba. Sürekli bir resim çıkarıyorsun. Ya, hayır olamaz. Ne manyak herifmiş bu Zeynel ya.
Aa, niye kendine manyak diyorsun Zeynel'cim? Sen bal gibi Zeynel'sin.
Ya değilim. Ben Zeynel falan değilim. Ben basarım Zeynel değilim. Zeynel olmak istemiyorum. Bir insan zorla Zeynel yapılır mı? Git kim Zeynel olmak istiyorsa onu Zeynel yap. Ben istemiyorum. Ne oldu?
Aa, sen kadayıf, sen kadayıfı yemişsin.
Evet yedim. Ha. Hani bak sen söylemiştin ya Zeynel kadayıftan hiç hoşlanmaz beğenmez diye. Tam tersi ben bayım bayım bayılırım sana yalan söylemiştim. Bu kadayıfın da hepsini yedim bak bir lokma bile bırakmadım. Tamam Zeynel değilim anladın değil mi? Oh! Allah seni kahretmesin Zeynel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El